Herkese merhaba oyun severler, ben Asil Oyuncu Umut. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir silah paketi paylaşıyorum. Specialist Gloves Skin Pack Asil Oyuncu. Şimdi arkadaşlar hemen kurulumu göstereyim hızlıca. Şimdi arkadaşlar CS 1.6'nın dosya konumunu açtınız, bu kadar da biliyorsunuz. CS Strike'a giriyorsunuz. Burada models var abi. Models kalsın orada. Buradan modellerimizi açıyoruz. CTRL A yapıyoruz. Hepsini seçiyoruz. Hepsini kopyala diyoruz. Ondan sonra models'in içine yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Ben gene de atayım. Normalde vardı zaten. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Tak, bu tamam arkadaşlar. Modelleri yaptık. Şimdi ses dosyalarına gelelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada sound şeyimiz var. Buradan şimdi CS Strike'a giriyoruz tekrar. Sound'a giriyoruz. Sound Weapon var gördüğünüz gibi. Weapon'un içini alıyoruz abi. Kopyala diyoruz Weapons'un içine. Buradaki Weapons'a yapıştır diyoruz. Bunu da arkadaşlar hepsini işte değiştir yapacağız. Tabi gelirse bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da bu hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Windows 7'dekiler şey olur. İşte değiştir diyeceksiniz arkadaşlar. Windows 7 unuttum ne geliyordu. Şimdi oyuna geçebiliriz arkadaşlar. Oyuna geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde bir bayonet var arkadaşlar. Bayonet M9 Bayonet Fade arkadaşlar. Şöyle incelemesi şu şekilde. Şöyle güzel bir bayonetimiz var arkadaşlar. Onun dışında hemen şöyle glow'umuzu gösterelim. Gördüğünüz gibi sesinde aynı. Volume 2'ymiş, tamam kalsın. Sticker'lı arkadaşlar. B1. Bu neydi? Bunu aldık zaten. Şöyle USP'miz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mermi sesi falan hepsi var arkadaşlar. Şöyle P228 var. Şöyle incelemesi de şöyle P228 Asimov. Şöyle bir Deagle'ımız var. Deagle Blaze olmazsa olmazlardan arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da gayet güzel stickerlı. Şöyle bunu da atalım. Şöyle Dual Elites var arkadaşlar. Şöyle mermi değiştirme sesinden tutun hepsi mevcut. Evet, şöyle pompalılara geçelim hemen. Şöyle bir pompalımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da gayet güzel. İncelemesi şu şekilde. Hemen atalım B2 2. Seri bir şekilde gösteriyorum. Bu da otomatik pompalı arkadaşlar. XM14 XM ne lan? XM1014. Bu arada buraya kadar izleyen varsa bir beğeni atarsa, kanala abone olursa çok memnun olurum. Destek vermiş olursunuz bana. En büyük desteği vermiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle Magnum'umuz var. B3 2. Şöyle MP5 SD stickerlı. Gayet hoş. Şöyle.
Şöyle bir P90 Trigon'umuz var arkadaşlar. Trigon'du galiba onun adı, hatırlamıyorsam. Şöyle. Bu da gayet güzel. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. B4 1 yapamam. Hemen bir şey yapalım. Restart 1 atalım. Restart 1 atalım hemen. B4 1. Şöyle Galil'imiz var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Galil'imiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir AK-47 Vulkan'ımız var. Gayet hoş bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi. Sticker markırlı. Mermi sesini de göstereyim. Gayet güzel ve şık bir AK-47 arkadaşlar. Şöyle skutumuz var. Şöyle incelemesi de şu şekilde. B4 SC570 var arkadaşlar. O da bu şekilde. Bir de inceleme yapalım. Fazla şey yapmayacağım. B4 5. Evet, şöyle bir AWP boom'umuz var arkadaşlar. Gayet güzel. Ben bayağı beğendim ama paramız bitti. B4 5 şöyle. Evet, şöyle. Mermi değiştirme sesi de mevcut arkadaşlar. Şöyle otomatikleri de koydum kullanırsınız diye. Şöyle. B5 1. Paramız yetmiyor. Bir restart daha atalım. B 5 1. Bir tane kaldı. O da şu zaten. Bir de el bombaları kaldı. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu 51'de bu şekilde silah paketimiz mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi incelemesi de şöyle. Gayet güzel. Şimdi şöyle el bombamız var. Gördüğünüz gibi elimizde. Bu da gayet iyi. Allah Allah. Şöyle bir flash'ımız var. Allah Allah Allah. Flash'ı boş verin. Şöyle sis bombamız var. Evet arkadaşlar, silah paketi bu şekildeydi. Şimdi bir de CT'ye geçeceğim. CT'ye de şey lazım. CT'de gösteremediğimiz silahlar oluyor. Bu neydi? Bu Deagle'da bunu gösterdik. Şöyle bir elma şekeri mi desem, ne desem bilemiyorum. Elma şekeriydi galiba bu. Şöyle bir silahımız var. 5-7. Ondan sonra başka onun dışında göstermediğimiz şu vardı galiba. Aynen. Neydi bu? MP9 muydu? Aynen MP9 arkadaşlar. Başka şunu gösterdik mi? Gösterdik. Tamam. B3, B4 şey vardı. FAMAS. FAMAS vardı abi. Şöyle FAMAS'ımız mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla silah paketi için. Yakında oyunu full CSGO'ya çevireceğiz. O video için bir like atarsanız çok iyi olur. Yakında oyunu full CSGO yapacağız. İstediğiniz server'a girin, oyun full CSGO olacak. Bunun için Bu videoyu bir beğenin abi. Bu videoyu bir patlatın. Evet arkadaşlar, silah paketi bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki silah paketlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.